Osmanlı'nın diri diri gömülen dünya şampiyonu pehlivanı boyu 1.8 ağırlığı 105 kilo olan Kara Ahmet'in göğüs çevresi 1.24 boyun kalınlığı 50 santimdi. Kolları kalıplı, bilekleri kalın, pençesi aslan markalı. Boynunda 3 muska vardı. Ahmet Mithat Efendi onu böyle tarif ediyordu. O, Fransa'da düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'nda tüm rakiplerini yere çarparak dünya şampiyonu olan Kara Ahmet'ten başkası değildi. Ancak kısacık hayatına onlarca başarı sığdıran bu güreşçinin sonu pek iyi bitmedi. İşte diri diri toprağa gömülen dünya şampiyonu pehlivanımızın hikayesi. Kara Ahmet, 1871 yılında bugün Bulgaristan sınırları içerisinde yer alan Deliorman topraklarında dünyaya geldi. Deliorman, tarih boyunca öyle bir pehlivan madeniydi ki, Koca Yusuf, Filiz Nurullah, Hergeleci İbrahim, Kurtdereli ve Kelaliço gibi namlı pehlivanlar hep buradan çıkmış. Osmanlı'nın en cevval bileği, bükülmeyen yiğitleri hep burada yetişmişti. Kara Ahmet de bunlardan biriydi. Böyle bir kültürün içinde doğduğu için Kara Ahmet çocukluğundan itibaren güreşle ilgilendi. 20 yaşına geldiğinde bölgede kendisine kafa tutabilecek bir pehlivan kalmamıştı ve kendisinden yaşça büyüklerinin bile sırtını yere vurur hale gelmişti. Bu sebeple dişine denk rakipler bulabilmek ve kendisini daha da geliştirebilmek için 21 yaşında başkent İstanbul'un yolunu tuttu. İstanbul'a geldiğinde tanınmış pehlivanlardan olan Hergeleci İbrahim'i bularak elini öptü ve yakın köylüsü olduğunu belirterek yanında eğitim almak istediğini söyledi. Hergeleci İbrahim'in yanında çıraklığa başlayan Kara Ahmet, ilk ciddi müsabakasına 2 yıl sonra, 1894 yılında Gelibolu Mevlevi Şeyhi Daniş Efendi'nin düğününde bir eğlence aracı olarak çıktı. Rakibi ise tanınmış ve tecrübeli pehlivanlardan Kazanderili Memiş'ti. Kazanderili'yi Tuş Kara Ahmet, İstanbul'da da yavaş yavaş tanınır hale gelmeye başladı. Avrupalı organizatörlerin de dikkatini çekmişti. İsimli Rum bir organizatörle anlaşan Kara Ahmet, Avrupa'ya giderek oradaki ünlü güreşçilerle de güreşmeye başladı. Osmanlı topraklarında genelde yağlı güreş yapılırdı fakat Avrupa'da Greko-Romen tarzında minder güreşi yapılıyordu. Buna rağmen Avrupa'da onlarca güreş yapan Kara Ahmet'in sırtı hiç yere gelmedi ve 1896 yılında yenilgisiz olarak İstanbul'a geri döndü. Greko-Romen güreş tarzına kendini daha yatkın bulan Kara Ahmet, bu stil hakkında daha fazla şey öğrenebilmek için o dönemde adı Mektebi Sultaniye olan Galatasaray Lisesi'nin beden öğretmeni Faik Bey'den dersler aldı. Bununla da yetinmeyerek, Melenos isimli bir gayrimüslimin İstanbul'da kurduğu Greko-Romen güreş tarzında eğitim veren Totonya İdman Kulübü'nde antrenman yapmaya başladı. Kendisini her alanda geliştirmek isteyen pehlivan, aynı zamanda Fransızca dersleri alıyordu. Lakin yağlı güreşi de tamamen terk etmiş değildi. Kendisine meydan okuyan Osmanlı'nın en büyük pehlivanlarından Adalı Halil ile güreşmişler ve ondan 10 santimetre daha uzun ve 30 kilo daha ağır olan Adalı Halil ile berabere kalmışlardı.
Birkaç yıl önce Paris'te yaptığı güreşlerde başarısından ötürü Avrupalıların hafızasında yer edinen Kara Ahmet, 1899 yılında düzenlenecek olan Dünya Güreş Şampiyonası için Fransa'ya davet edildi. Bu şampiyonada dünyanın dört bir yanından gelen güreşçilerle güreşen Kara Ahmet, kadar yükselmeyi başarmıştı. Finalde ise rakibi ev sahibi olan Fransızların ünlü güreşçisi Le Jairois, daha uzun boylu ve 138 kiloydu. Şampiyonu oldu. Kara Ahmet ise sadece 1.8 boyunda ve 105 kiloydu. Final karşılaşması 1 saat 6 dakika sürdü ve sonunda Kara Ahmet, karşısındaki dev Fransızın sırtını yere getirmeyi başardı ve Greko-Romen tarzında Osmanlı'nın ilk resmi dünya güreş şampiyonu unvanını elde etti. Ancak Kara Ahmet'e Fransızlardan bir meydan okuma daha geldi. Meydan okuyan bu isim, daha önce farklı güreş tarzlarında 3 dünya şampiyonluğu bulunan ünlü Fransız güreşçi Pons'tu. Pons'la ilk güreşlerinde bir kazanan çıkmadı. İkinci güreşte ise Kara Ahmet'in kaşı açılmış ve müsabaka ertelenmişti. Üçüncü güreş 10 Ocak 1900 tarihinde Paris'teki Fories Tiyatrosu'nda devasa bir kalabalığın önünde yapıldı. Kara Ahmet, burada Pons'u da alt ederek dünya şampiyonu unvanına devam etti. Bu karşılaşmadan sonra ünlü Rus güreşçi Pitlasinski ile karşılaşan Kara Ahmet, Rus güreşçiyi 53 saniyede tuş etti. Pitlasinski bu yenilgisinden öylesine utanmıştı ki utancından Paris'i terk etmişti. Paris'te devirecek rakip bırakmayan Kara Ahmet, sırasıyla Berlin'de, Viyana'da, Hamburg'da ve Budapeşte'de pek çok müsabakaya çıktı ve yenilgi yüzü görmedi. Kara Ahmet, burada Pons'u da alt ederek dünya şampiyonu. İstanbul'a döndüğünde yanında onlarca altın madalya vardı. Padişah II. Abdülhamit, kendisini saraya davet etmiş ve Osmanlı sancağını Avrupa'da başarıyla dalgalandırdığı için onu şeref nişanıyla ödüllendirerek maaş bağlamıştı. Kazandığı güreşlerle basının odak noktası olan Cihan Pehlivanı Kara Ahmet, halkın o dönemki en büyük gurur kaynağı olmuştu. Ancak takvimler 1902 yılını gösterirken hiç beklenmedik bir şey oldu. 25 Mayıs günü Kara Ahmet, kahvede arkadaşlarıyla oturduğu esnada kendimi iyi hissetmiyorum diyerek birden yere yığıldı. Ani bir kalp krizi sonucunda bilinci kapandı. Dünya şampiyonu Cihan Pervası Kara Ahmet, henüz 32 yaşındayken hayata veda etti veya da öyle sanıldı. Ertesi gün 26 Mayıs'ta kendisini büyük bir kalabalığın kıldığı cenaze namazının ardından Luti'ye çıkarken sol tarafta bulunan mezarlığa defnedildi. Lakin o gece bir takım garip olaylar yaşandı. Mezarlığın yanından geçenler bazı garip iniltiler ve bağırışlar duyduklarını aktardılar. Gece yarısı müdahale edilmese de sabahına hemen pehlivanın mezarı geri açıldı. Rivayetlere göre Kara Ahmet mezarda kanlar içinde, kefenini yırtmış bir şekilde bulundu. Tahminlere göre Kara Ahmet kalp krizi sonucunda koma haline girmiş, öldü sanılarak canlı canlı gömülmüş. Daha sonra mezarın içindeyken kendine gelmişti. Mezardan çıkmak için çabalayan pehlivanın elleri ve göğsü zarar görmüş. En sonunda nefessiz kalarak boğulmuştu. Bu hazin olay üzerine mezar tekrar geri kapatıldı. Dünya şampiyonu Kara Ahmet'in kabrinin başında şu sözleri içeren bir hitabe bulunmaktadır. Bahadırlıkta meşhuru cihandır Kara Ahmet. Cihanın pehlivanı zemini arkası hiç gelmemişken felek yıktı gele o kahramanı Sukuti pençeyle kaydoldu.